Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Terazi Burcu'na. Bakalım Terazi burçları 2022 Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Sevgiye dair, huzura dair, işe dair, yatırıma dair, sağlığa dair ne istiyorsanız gerçekleşsin. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk kez izleyen takipçilerime hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Sevgili terazileri Şubat ayında neler bekliyor? Oo, bakın. Tılsımların onlusu. Beklenmedik kazançlar, beklenmedik mutluluk, bolluk, bereket. Hadi bakalım. Miras. Ya yaptığınız işten çok büyük kazanç elde edeceksiniz, hiç ummadığınız. Ya mutlu bir ilişki, evlilik, ya miras, ya da yaptığınız işten bir hayli yüksek gelir. Mücadele ediyorsunuz. Rakipleriniz var. Sizi çekemeyenler olabilir. Kıskanan insanlar var etrafınızda. İş yerinde rakipleriniz olabilir. Girdiğiniz sınavlarda rakipleriniz olabilir. İş başvurularında olabilir. Yani etrafınızda size rakip insanlar var. Ama mücadeleyi bırakma diyor. Tartışmalar da var. Kazanacaksın, kimse sana bir şey yapamayacak diyor. Ve tılsımların dörtlüsü. Şu an kapatmışsınız kendinizi. Hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsunuz niyetinizle alakalı.
Yani hiçbir şey yapmak istemiyorum ya da olmayacak düşüncesi var. Ama bakın çok güzel bir telefonunuz var. Bu telefon sizi çok sevindirecek. Değneklerin altılısı. Zafer kazanıyorsunuz. Bu bir telefon, bir e-mail, bir mesaj olabilir. İlişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her ne sorunsa haberiniz geliyor. Ve kutlama var bakın. Kutlayacaksınız. Kupaların üçlüsü niyetinizde mutlaka olumlu bir gelişme olacak ki kutlama yaşıyorsunuz. Ama kafanızın içi çok karışık sevgili teraziler. Diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak durun. Sorunun kafanın içi karışık, sorunun her neyse. Ve evet, yardım geliyor. Beklenen bir yerden beklediğiniz para varsa gelecek ya da hiç ummadığınız bir yerden size yardım geliyor. Belki maddi ihtiyaçlarınız mucizevi bir şekilde karşılanacak. Öğrenciyseniz burs alabilirsiniz. İş yapıyorsanız yardım edilebilir. Ve değneklerin dörtlüsü, kutlama var burada. Emeklerini karşılığını almak var. Ektiğini biçmek var. Belki emekli olacaksınız. Emekli ikramiyesi alacaksınız. Belki işte ödül alacaksınız. İlişkide ise bekarsanız söz, nişan, düğün yapacaksınız. İş yeriniz var, iyi kazanç elde edeceksiniz. Ve gerçekten bakın kupaların dokuzlusu, bolluk var, bereket var. Kazancınızın önünde oturmuşsunuz, mutlu mutlu. Niyetiniz her neyse mutlaka istediğiniz gibi gerçekleşecek. Evet, olduğunuz yerden, işten, ilişkiden, oturduğunuz yerden belki memnun değilsiniz, değiştirmek istiyorsunuz. Bir kaçış enerjisi var, çekip gitmek istiyorsunuz. Belki de bir ara verip tatil yapmayı düşünüyorsunuz. Ve bakın hiç ummadığınız bir kapınız açılıyor ve hiç ummadığınız bir anda ilahiden uzanan bir el, tılsımların ası, beklenmedik paralar var. Aniden bir miras ortaya çıkabilir. Aniden beklenmedik bir para ortaya çıkabilir. Çünkü orada ani beklenmedik paralar var, tılsımların onlusu ve bu açılan kapı Onu getirebilir. Büyük kazançlar, sorununuzla ilgili mutlaka ve mutlaka büyük bir başarı var. Sevinç var, mutluluk var. Sağlıkta çok güzel çözümler var. Evet, hayatınız değişiyor. Bakın mahkeme kartı çıktı. Diriliş, uyanış, kurtuluş. Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Artık bundan sonra çok daha yeni bir hayat var önünüzde. Bambaşka bir hayat. Diriliyorsunuz, kendinize geliyorsunuz. Şu aralar sezgileriniz güçlü. Ne kadar da kendinizi kapatmışsanız bir şeyleri seziyorsunuz. Sezgiler güçlü. Oturmuş düşünüyorsunuz. Ya bir telefon etmeyi düşünüyorsunuz ya da size bir telefon gelecek, haber gelecek. Sizi çok sevindirecek, niyetinizle ilgili zafer kazanıyorsunuz çünkü. Bu telefon çok iyi haberler diyor. İşte, ilişkide, kariyerde ve evet, araba kartı çıktı. Bu da yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, sağlıkta mutlaka bir çözüm, taşınma, yatırım olabilir. Araba kartı yeniliktir. Kutlama var, mutlaka kutlama var. Yepyeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Evet, tılsımların şövalyesi. Bir fırsat. Beklediğiniz bir işse iş fırsatı, kariyerse kariyer fırsatı, eğitimse eğitim fırsatı, ilişkiyse ilişki fırsatı, hem de çok iyi, sağlam ve kalıcı bir fırsat bu. Toprak enerjisinde. Ve bakın uzun zamandır beklediğiniz bir yardım olabilir. Ya da evet canlarım, ara vermek zorunda kaldım. Tekrar şey yapalım. Beklenilen bir şey var, ya yatakta hasta var ya da uzun süredir beklediğiniz bir konuda yardım alıyorsunuz. Ve emeklerinizin karşılığı var demiştim. Kutlama var. Ya bir çok iyi bir teklif, iş teklifi, ilişki teklifi, kariyer teklifi, güzel bir teklif, emeklerinizin karşılığını alacağınızı söylüyor. Kutlama var. Şu an olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Elinizdekiler yetmiyor. Size yeni bir fırsat lazım. Ama diyorsunuz ki bana bir fırsat lazım. O da birdenbire çıkacak karşınıza. Bakalım sesimiz yüksek mi?
Ve evet, olduğunuz yerden memnun değilsiniz, gitmek istiyorsunuz, ya iş değiştirmek istiyorsunuz, ya ilişki değiştirmek istiyorsunuz, ya da hani evinizi değiştirmek istiyorsunuz. Bir değişiklik var. Kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Evet, mucizevi bir kapınız açılıyor ama bakın korkunuz, endişeniz var. Korku çalıştırmayın. Endişe çalıştırmayın. Gereksiz endişe, korku diyor. Şşt! Benimkiler başladı koro halinde. Pişt, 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 pişt. Gereksiz kaygı, korku çalıştırmayın. Blokaj oluşturuyor etrafınızda. Bu diyor özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı, korku. Nazar alabilirsiniz. Ama korku, endişe var. Evet, kafanız şu an çok karışık. Karar vermeniz gerekiyor bir konu hakkında ve vereceğiniz karar çok olumlu olacak. Tılsımların ikilisi. Çünkü uyanış var, diriliş var. Kurtuluyorsunuz bütün sıkıntılarınızdan, mücadele veriyorsunuz orada. Ve değnek kraliçesi çıkmış. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Artık ne olacaksa olsun diyorsunuz. Ben hissediyorum. Şşt! Bir şeylerin değişeceğini ama sanki olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak. Siz aslında becerikli insanlarsınız. Ağzınız güzel laf yapıyor. Yani insanları ikna edebilirsiniz ve sabırsızlanıyorsunuz niyetiniz hakkında. Evet, bir şeyler ağır gidiyor. Paranız yetmiyor. Bakın tılsımların yedilisi. Belki işinizde, belki ilişkinizde, belki kariyerinizde, belki de yatırım yapmak istiyorsunuz ama paranız az geliyor. Şşt! Diyor ki sürpriz gelişmeler var bu konuda. Çünkü çok güzel bir telefon alacaksınız. Evet, bir şeye soğuk bakıyorsunuz. Bu kart sizin. Hava burcu kartıdır. Siz de hava burcusunuz. Kılıç kraliçesi, daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta, her neyse ama kutlamanız var. Yeni bir başlangıcınız var. Şşt!
Ve müjde yaşıyorsunuz. Bakın, müjdeli haberler kupası. Bekarsanız aşık olacaksınız. Değilse de niyetinizle ilgili mutlaka bir müjdeli haber sizi bekliyor. Kalp heyecanı yaşayacaksınız. Evet, hızlı gelişmeler var. Bakın. Belki uzun zamandır ağır giden işleriniz artık hızlanacak. Kılıç şövalyesi, ani gelişecek olaylar olabilir. Hızlı gelişecek olaylar. Sinirlenebilirsiniz ama evet, konuşuyorsunuz, söyleniyorsunuz bir şeylere. Bayağı bir sinirlenmişsiniz ama güzel bir teklif sizi bekliyor diyorum. Ve bakın, korkular, endişeler var. Aynı acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Değneklerin dokuzlusu diyor ki aynı acıları yaşamayacaksın. Yanında yeni bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendir. Zaten altında da mutluluk var, bolluk var. Ve evet, sözünüzü geçireceksiniz. Kendinizi emniyete alacaksınız. Ya iyi bir kariyer, ya iyi bir ilişki, iyi bir gelecek planlıyorsunuz. Hayatınızda istikrar, düzen istiyorsunuz. Mutlaka kurulacak diyor. Ve bakalım melek kartlarımız ne mesaj verecek. Ben videoyu bitirdim, onlar yan yana geldi. Doğaya dön diyor. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Evet, doğada cevaplar varmış. Evet canlarım, geldik videonun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Evet, yeni izleyenler için kanalıma abone olursanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktif ederseniz yeni videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.